Selam millet, bugün Overwatch'un bir başka bölümüyle karşınızdayım. Her zamanki gibi Dust iki hiç değişmiyor, lanet olsun. Her seferinde de burada başladığımda aynı serzenişte bulunuyorum ama kimse sesimi duymuyor. Gidin başka bölüm oynayın abi. Allah rızası için hadi bakayım. Evet, kaçıncı tur? on dördüncü tura başlamışlar. İlk round bir tur sonra bitecek. Bakayım bizim adamın olduğu takım kazanıyor. Ve bizim adamın yirmi iki kili var. Bomba da onda. Taşımış takımını, taşıyor, taşımaya da devam ediyor. Evet. Ee, bir saniye bakayım mı? Tamamdır. Bakacağımı baktım ben. O yüzden resume diyelim ve adam ne yapıyor bakayım. Bizim adam ne almış? Ne almış? A W P almış. Ses verelim. Bakıyor. Bakıyor. Hepsi A'ya gitti galiba az önce. Öyle bir şey oldu sanki. Evet, hepsi A'da lan. Birisi long'tan rushlıyor. Rush yapmaya kalkıyor daha doğrusu. Evet, oraya mol topladı. Birisi short'ta duruyor. Evet, ilk başta onu görmedi. Adam biraz mal. Vallahi bizim adam da gayet güzel vurdu yani. Olla. Onu da güzel vurdu. Biraz kolsuzlar herhalde. Kolları kenara çıkartıp bırakmışlar böyle. Ben böyle oynayacağım abi demişler. Yenilik yapalım demişler. Biri arkadan geliyor. Info aldı çünkü long'tan. Öldü biri long'ta. İkincinin infosunu almadı mı evladım? Good smoke. Belki amaç oydu, o da var yani. İşte bu Overwatch'un özelliği ne biliyor musun? Bak video bakımından. Diyorsun ki abi ne çeksem ne çeksem, bir bakın aa Overwatch var lan, atalım bir tane araya gitsin arası diyeyim. Öyle bir şey Overwatch. Hayırlısı o yüzden bakalım. Evet, adam bitti. T-Base'e bakıyor etrafına. Helal olsun. <clears throat> Bir baksana etrafa. Ben bunu bir, bir yere koyamadım. Ha. Şuraya koyayım bari, ne yapayım. Evet, adam A'da duruyor bu arada. Diğer öteki ikisi de C T'deler şu anda. Yukarıya doğru çıktılar. Evet, veya bizim adamı öldürdü. Adam şakır şukur silah çekti anasını satayım direkt ya. B'ye giden yok herhalde bu oyunda. Evet, biri gitti. Sesimi duydu herhalde. Karşı tarafta silahları çekmiş anasını satayım. Oo, yılın bombası vallahi. Vallahi nereden baksan iyi bomba kardeş. Kolay gelsin. Satıyor takımını ya.
Ayağından vurdu. Evet. Her seferinde denedi, aldı. Bombayı da çekti. Long'a doğru yürümeye başladı. Kim long'ta biri var mı? Yok, City'nin şeyini de bekliyor. Mid tarafında biri bekliyor. Yok, devam et, devam et. Moruk. Hadi hadi. <clears throat> Evet. Bir smoke attı. Kısmen başarılı bir smoke. Evet, üç yüz altmış denedi ama olmadı. Burada tabii ki de aklımıza kim geldi? Ahmet geldi. Ahmet'in <laughs> üç yüz altmış denemesi. Evet, sonunda C T'ye geçtiler. Mid'e baktı. üç kişi A'ya, iki kişi B'ye gidiyor abi. Evet, nedense bizim adam da B'ye döndü. B'de kaç kişiler? B'de bunlar iki kişiler zaten. Birisi öldü karşı taraftan. Evet, adam tek naylonuna kavuştu. Al işte, ne yapıyorsun? Bıçakla ne yapıyorsun? Al işte, bizim ata işte anasını. Bizim ata bildiğim bu kesinlikle atadır. Bir, böyle bir oyuna girdiyse kesin atadır bu. De ata bu kadar çok kill almıyor. Adam hiç antrenman yapmadığından dolayı. Adam anca bizimle oynuyor. Lolcu, pis lolcu o, boş verin siz onu. Evet, bu elde ekolar geçen turu kaybettiler. Hepsi B yaptı. Mide ben bakacağım lan, mide salın lu ba dedi. iki A iki B var yani bunların takımında. Bomba önüne kadar geldi. Headshot'ı vurdu. Peki bu Prefire neyin nesiydi? Şu anda açmış olabileceğini şüpheleniyorum abi. Bu da bir headshot. Yani şu saatten sonra açmış olabileceğini düşünüyorum abi. <clears throat> Evet, akıllısın anasını satayım. Bu bizim adam, bu, bu suspect, bu boku bokuna duruyor zaten burada anasını satayım. Şu anda onun infosunu aldı. Evet, tamamdır artık. Zafer kurşunları atıyor şu anda adamımız. <clears throat> Bir. İki. Birinci öyle bilmiyorum, o kadar şey değil de aslında her ikisi de biraz şüpheliydi. Bakalım biraz daha izleyelim, görürüz her şeyi. Bak gözde kıpırıyor. Tamam bakıyorsun da. Karşı tarafı katlettiler oğlum. Ya orada olduğunun infosunu aldı yüzde yüz. Bombayı plantliyor adam. Ne bileyim, onu görmedin oraya giderken. Ya arkadaşı da söylemiş olabilir, bilmiyorum artık.
Küçük bir A F K kaldı. Yemeğinden bir ısırık aldı falan. Bu arada bakayım hele. Bir tane A F K var karşı tarafta. Ötekileri B'ye gidiyor. Tünelden girerken ikisi geberdi. Bomba hala yaşıyor. Adam bombayı düşürmedi. Smoke attı oraya. Sonra Molotov gitti ardından. Geri gir öl bari. Bakayım bir tane lower da öldü. İkisi de lower tunnel'da öldü. Hı. Tamam, bunu da aldı. Buna şanslı atışlara sahip adam. Bir vurdun chat, ne yapıyorsun, Allahsız mısın ya? Çok cana gitti adamın. Git zırh al kendine şimdi. O birden dolayı ölebiliyorsunuz. Bizim adam gene A F K. Hack'in lan mı uğraşın lan, ne yapıyorsun? Son bir tur kaldı hadi. Oynasana evlat. Bunlar arkadaş, bu onu kolluyor şu anda abi bak. Ne yaptın, niye onu aldın? A W P varken. Ki ben de onu alırdım. A W P kullanamıyorum abi, yetenek yok, ne yapacaksın? Ama karşı taraf bizim, bunların tarafı hala inletiyor. Hadi bana hile olduğun hakkında bir işaret ver lütfen. Evet. Gördü abi, gördü orada olduğunu. Bom. Aa tut lan, canına gitmedi. Çok sevinirdim. Bomban yok mu la senin? Atsana bir şeyler ölüm. Kör oldu. Tamamdır. Bir tur daha kaybettiler abi. Bir de bakıyor. Bak. Yok abi, gördü bunu. Bunda bir şey yoktu. Bakılacak spotlara bakıyor şu anda herif. Hani aim'i üstüne koyup böyle onun ortasına basacağım demiyor abi adam. O herhalde e, şeyle Tek nine'la yaptığı kapıda dört kişinin anasını ağlattığı yerde de ne bileyim. Bir rage bastı herhalde. Yeter lan alıyoruz dedi. Yerde aldı adamlar bence, öyle bir şey yaptı herif. Refleks kasıyor bu herif. Bomba düştü, orada kalsan evlat eğitim. Oley be, aferin. Teki adam nerede? A'ya gidiyor. Vuracak A'ya valla. Kuruyor. Çöktü bak, kenarda gözüküyor bak bak çakala bak.
Bir saniye lan, çöktü de bomba yoktu ki, ben orada olduğunu unuttum lan bir anda. Oğlum. Adam son turda save'liyor aga. Bak böyle kazandılar işte. Bilmiyorum, temiz ya bu adam. Clear yani agam. O yüzden ne diyoruz tabii ki de bu adama şüphe yer bırakılmayacak şekilde bariz diyoruz bu adama. Ne yapalım? Şöyle çok bariz bir şekilde attığım biri olmadı galiba şu ana kadar ya. Hatırlamıyorum ne olduğunu ama. O yüzden izlediğiniz için teşekkürler. Bir videonun daha sonuna geldik. Yukarıdaki butonlardan öteki videolarıma erişebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.